Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Böyle maça diyelim, anlatalım o sırada da. Bugün yani ben B grubuna hep oy veriyorum. Norveç ile Fransa'nın ön planda olduğu gruba. Biliyorsunuz Norveç'i seçmiştim ilk geldiğim maçtaydı de. Bizi kanser etmişti. Yenmiştik ama hele o son 82. dakikadan itibaren yaşadığımız o aksiyonlar hiç unutulmazdı. Hele 90 artı 1'de yaşadığımız o olay, o pozisyon çok, nasıl diyeyim, heyecanlıydı, aksiyonluydu. Ama yenmiştik 2-1. 11 dereceyi de güzel almıştık. Şimdi şöyle rakibimizi bulalım. Derecemiz 1300'den 1280'e düştü. Bir rastgele normal maç yapayım derken kaçtı? 970 küsürlü birine yenildik. Ama helal olsun. Yani adam derece önemli değil, direkt pat pat oynuyordu. Şöyle rakip bulunca geliyorum. Evet arkadaşlar, bir yıl sonra nihayet rakip bulacağız herhalde. Evet, 1151 dereceli İspanyalı. Yani İspanya takımı seçmiş bir rakip geldi. Sörloth baş belamızı. Şöyle bir dakika. Alalım oyuna. Ben daha çok kanser olmak istemiyorum. Çünkü çok şeyler kaçırmıştı. Pasları masları çok kötüydü o videoda. Hemen maça geçelim. Evet, oyuna geçiyoruz. Şöyle hemen atlayalım buralara. Rakip takım başlayacak Morata'nın vuruşuyla. Ondan Busquets verdik Koke'ye. Llorente bir uzun top inşallah geçmez. Morata güzel. Atamadı rakip. Şöyle atalım. King. Oo. Çok kötü. Nerede bu takım ya? Ben menajerin hiç özelliklerine bakmamıştım. Şöyle Mitro bırak King. Haaland sen atarsın aslanım. Güzel, 1-0. Ben hiç bu menajere bakmamıştım. Şöyle 1-0 öne geçtik Haaland'ın golüyle. Evet, Morata'dan Thiago. Jordi Alba, Oyarzabal. Jordi Alba, Thiago. Tekrar Oyarzabal. Morata. Vurdurtmayın.
Yine Mitro. Odegaard bıraktı Haaland King'e. Oo, çok güzel. Şöyle King, sen bırakabilir misin? Orada yapacak bir şey yoktu. Şöyle. Pablo Sarabia. Güzel. Berge'den Odegaard. Da gelmedi Koke. Ondan Morata. Çok güzel sıyrıldı. Verirse arapasını atar. Verirse arapasını atar dedik. Yani yapacak bir şey yok. Stoperlerimiz. Biri bronz top, biri gümüş top. O kastırdı. King. Haaland. King. Vur. Güzel, 2-1. Santra taktiğimizde golü bulduk. 2-1 oldu durum. Busquets'ten Jordi Alba'ya, ondan Oyarzabal. Yine mi uzun top? Atmayın şunu artık. Ana vallahi atıyordu. Az kalsın yiyorduk. Haaland oğlum, senin ne işin var burada? Koke. Vurdurtma güzel. King tamam. Bırak. Haaland. Ya gelmedi. Laporte. Llorente alalım onu. Morata. Güzel tuttuk. Link. Şöyle. Hadi abi, alalım şu topu artık. Busquets, ondan Thiago. Busquets'ten Sarabia. Tam resmen orada istatistik kastı. İndir. Güzel. Norman çok pas. Pablo Sarabia, Kayer. Bıraktı Odegaard. Paslarımızı atamıyoruz derken bir top kaybı. Haaland'a gelirse offside. Orada bakmadık. Haaland affetmezdi bir aksilik yaşamazsak. Llorente indirebildik mi? Güzel. Odegaard. Lan King'e gelmedi. Pau Torres. Koke. Tamam Melink. Şöyle atalım. Gelmedi. Llorente. Şöyle Pablo Sarabia, Koke. Busquets. Thiago.
Oyarzabal vurdurtmayın. Şöyle ilk yarı bitti zaten. 2-1 üstünlüğümüz var. İsabetli pasımız çok düşük. Yani topa da fazla sahip olamadık ama bulduğumu da affetmedik. İleri diyelim. Öyle ikinci yarı diyelim. Öyle King bıraktı Berge. Haaland'a gelir mi? Geldi. Buradan King'e. Hadi King yandan açtı ya. Yine gelmiştik santra taktiğiyle ama olmadı. Hayır, öyle bir şey olmaz. Odegaard bırak. Haaland'a. Laporte. Berge bırakalım, bırakalım orada, helal. Haaland şöyle yap. Sen de böyle yap. Ah. Ne oldu orada? Thiago'dan Oyarzabal. Svensson. Not <laughs> okuyamadım. King. Haaland vur. Kaleci çıkarttı. Jordi Alba, Thiago. Aldık. Tamam, sakin. Odegaard bırakalım. Çok güzel bıraktık topu. Llorente. Sarabia. Melling. Nasıl Laporte geldi o top ya? Güzel. Aldık. Haaland bırak. Odegaard. Ondan King. Laporte. Oo, uzun attın. Şöyle Thiago. Jordi Alba'nın önüne doğru çok güzel bir pas. Alırız o topu, güzel. Touch. Biraz daha bekleyeceğim değişiklik için. Çünkü alacağım adam Alexander Sörloth. Şöyle Oyarzabal. Orta açmasın Thiago. Güzel. At şöyle Kayer. King. Haaland. Erling Haaland bıraktık ama Torres. Oo. King ne yapıyorsun? Koke. Ne oluyor orada? Kayer. Hayır. Oğlum alın. Oyarzabal. Güzel. Hayır, girmeyin birbirinize. Berge. Haaland.
Torres'te kaldı. O Kayar çok güzel uzaklaştırdı. Evet, rakiplik yapacak. Bizim de yapmamız lazım. Oyun durur mu bilmem. Şöyle. Hadi oğlum. Güzel. King sen harbi kralsın. King. Sörloth. Ay Sörloth dedim. Haaland. Aslanım benim be. Attı. King adının hakkını veriyorsun. 3-1 oldu. Dakika 87 diye hatırlıyorum. Şöyle yapalım. Zaten maç dönmez. Şöyle Sörloth'u alalım. Forvet'e de Martin Linnes'i alalım ya. Evet. Bir dakika şöyle yapsak. Şöyle dursun. Evet. Eski Galatasaraylı Martin Linnes forvet oynarsa oynat bakalım. Busquets. Aa, aldı. Bıraktı Sörloth. Linnes. Ulan bir an açacağız sandım. Heyecanlandım ya. Berge bırak. Melling. Neyse bitti maç. 3-1 çok güzel. Norveç bu sefer sinir etmedin. Bu sefer kanser olmadık. Bu sefer isabetli pasımız da yine aynı kalmış. Pek fazla oynamamış ama rakibe top oynatmadık. Yani bulduğumuzu attık. Bir tane kaçırdığımız var. Rakibin de iki tane var. Oyuna daha çok biz hakimdik. Daha çok biz pozisyonlara girdik. İleri diyelim, kaç derece alacağız? 7 dereceye aldık. İleri, ileri diyelim. İleri. Şöyle alalım puanlarımızı. Evet, video bu kadardı. Norveç'te bu sefer kanser olmadık. Güzel, yani 4'te 4 yaparız umarım. Hem de hiç olmazsa grubumuza bir desteğimiz olur. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bugün yani benim yayınlayacağım gün bayram. Bayram birinci günü. Kurban Bayramı'nın hepinizin mübarek olsun. Bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Kurban Bayramı'nın ikinci günü de bunun ikinci videosunu yayınlamak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.